Aile arasında biz kendi aile arasında düzenlediğimiz bir geziydi. Yani çocukların karne şeyi diye, o bitti diye, okul bitmeye yakın diye bir aile arası düzenleme şeyi yaptık.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Öyle bir tura çıktık işte pazar günü. İlk güzelce eğlendik, ne yaptık işte dönüşte de bir kaza atlattık. Arabada 37 kişi var dediler. Ben 30 kişiye yakın diye biliyordum. Hastanede 37 kişi dediler bana. Ben oğlumu götürdüm. Oğlum Namık Kemal'de okuyor.
Hı hı.
Mesela diğer arkadaşların yanında ufak çocukları vardı. Onları getirdiler. Onlarla beraber 37 kişi olundu. Yani velilerle beraber şoför, şoför muavini, hocamız.
Evet.
Hep onlarla beraberdik yani tamamen. Kurtarma olayı işte minibüsün köprüye çarpıp da camın patlamasından sonra zaten camın açıldığını gördük. Ondan sonra direkt çıktım. İlk önce kızımı verdim yukarıya. Oradaki köylüler de sağ olsun yardım etmeye başladı. Köylü ondan sonra elimden geldiğince tüm herkesi çıkartmaya çalıştım. 3-5 tane insan çıkarttım. Sonra bir elimi attım, benim oğlanın boynu geldi. Oğlanı da aldım. Artık sol omuzum rahatsızlandı. Mecbur yukarı çıktım. Sonra eşimi bekledim. Eşimle bir 5 dakika sonra çıkarttılar. Pantolonu gördüm. Ben rahatladım ondan sonra.
Çekil abi. Çekil diyorlar.
Ama ölenlere de Allah rahmet eylesin. Ailesine, sevdiklerine, bütün dostlarına acı... Ne diyeyim bilmiyorum, anlatamıyorum olayı ya. Bilemiyorum yani olayı. Hepsinden Allah rahmet eylesin. En arkada oturuyordum. Zaten bizim avant şeyimiz en arkada oturmamız. En arkada oturduk biz. Zaten ölenlerin hepsi ön koltukta. Hocamız zaten büyük ihtimalle kaza yaptığı an öldü. Çünkü hostes koltuğunda oturduğu için direkt kafatasını vurmuştu büyük ihtimalle, öyle düşünüyorum.
Ahmet, Apo. Gelin bu tarafa gelin, gelin.
İkinci zaten nehirde de uçarken de direktmen gitmiş zaten, tövbe tövbe buradan uzak yani öldüğü zaman da mosmor çıktı dediler bana. İşte benim kızım Vanessa Demirci, eşim Olivia, oğlum işte Namık Kemal'de okuyan Michel o da.
Kemal'de adı ne? Evet. Hı hı.
İşte bizim kızımızın şeyi diye gittik. Gezisi diye gittik. Böyle güzel eğlendik ama sonucumuz kötü oldu.
Büyük geçmiş. Herhangi bir yerinde bir şey yok değil mi?
Yok bizlerde yok çok şükür, bizlerde şey yok yani.
Aynen.
Direkt cama yakın olduğum için direkt ben bunu yukarı verdim. Zaten benim oğlan da biraz yüzme bildiği için biraz orada cebelleşmiş. Kızım da biraz ayaklarını çırptı orada şey yaparken.
Tamam tamam kurtar. Az daha kaldı bu yere de.